Arkadaşlar, evde kedisi olanlar bitki de seviyorsa bu kurdele bitkisi kedi dostu bir bitkidir. O yüzden bunu dikiyorum. Güzelce dikeceğim şimdi. Bakımı çok kolay. Evet. Diktim. Ve her diktiğimde de şöyle suyunu verirken diyorum ki suyunu ben veriyorum, ömrünü Allah versin. Öyle diyorlarmış. <laughs> Ben de diyorum o şekilde. Böyle şimdi bunu güzelce kökü tuttuktan sonra böyle kök atsın toprağa. Sonra çiçekleri ne yapacağım? Bunu kedişler yiyecek. Çok severler, yiyorlar. Yoncayı ve bir de bu kurdele çiçeğini kedilerim çok seviyor. Bakımı da kolaydır dediğim gibi. Harika bir çiçektir. Kurdele çiçeği.